Cevizin insan sağlığına faydaları. Cevizin faydaları saymakla bitmez. Günlük hayatımızın bir parçası olan ceviz, düzenli ve bilinçli bir şekilde tüketildiğinde insan sağlığına birçok yönde fayda sağlamaktadır. Kolesterolün dengelenmesinden kalp damar sağlığına, çocukların zeka gelişiminden kemiklerin güçlenmesine kadar faydaları vardır. Bununla birlikte cevizin cilt için faydalı olduğu ve birçok kozmetik firmasının ürünlerinde cevizin içerdiği maddeleri kullandığı bilinir. Cevizin içerdiği yüksek derecedeki bazı zengin vitamin ve elementler genel anlamda sağlığımızın korunmasını sağlamaktadır. Fakat özellikle yüksek derecedeki omega 3 yağ asidi ve E vitamini türü olan gamma tokoferol gibi elementler başta olmak üzere kalp çevresinin temizlenmesinde önemli rol oynamaktadırlar. Ceviz, çok az sayıda besin türünün içerdiği çok güçlü antioksidan görevi gören elementler içerir. Bunlardan birisi olan amino asitler kalp sağlığının korunmasına yardımcı olurken, omega 3 yağının içerdiği alfa linolenik asit patolojik kan pıhtısı önemli ölçüde engeller. Cevizin sağlığa faydaları. Genel anlamda cevizin iki çeşit hastalığı önemli ölçüde engelleyici özelliğinin olduğunu söyleyebiliriz. Bunlardan birincisi kalp ve damar hastalıklarıdır. Uzmanlar bütün öğünlerden sonra bir miktar ceviz yenilmesinin damarların tıkanmasına neden olan yağlı besinlerin verebileceği zararlara engel olduğunu söylüyorlar. Ayrıca yapılan araştırmalar cevizin damarların esnekliklerini korumasını sağladığını ortaya koydu. Ceviz içerisinde barındırdığı antioksidan sayesinde kalp hastalıklarına neden olan zararlı maddeleri ortadan kaldırır ve vücudu bu tehlikeden korur. Böylece kalbin hastalıklara yakalanma riskini önemli ölçüde azaltmış olur. Değerli dostlar, bünyemiz kendi başına omega yağını üretemez. Ceviz ise omega 3 yağını bol miktarda bulundurur ve günde ortalama 4-5 ceviz yiyen kişi vücudun gereksinimi olan omega 3 yağının %85'ini almış olur. Ayrıca omega 3 yağının antioksidan içermesi kalp sağlığına faydalıdır. Aynı şekilde günde 4-5 ceviz yediğimizde vücudumuzun günlük ihtiyaç duyduğu demirin %20'sini, manganezin %43'ünü ve triptofanın %17'sini karşılamış oluruz. Cevizde bulunan kalori oldukça yüksek olduğu için aşırıya kaçmadan tüketilmelidir.
Bu tarz videolarımızın daha fazla gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, paylaşmayı ve en önemlisi abone olmayı unutmayalım. Kalp ve damara faydaları. Sağlıklı bir yaşamın parçası olarak ceviz yemek kalp için iyidir. Doymamış yağ asitleri ve diğer besinleri içeren ceviz önemli bir aperatif yiyecektir diyebiliriz. Değerli dostlar, eğer kalp ile ilgili sorununuz varsa doğru tüketilmesi durumunda cevizin faydasını göreceksiniz. Düzenli bir şekilde ceviz tüketmek lipoprotein kolesterol seviyesini düşürebilir. Yüksek, kötü kolesterol kalp hastalığının başlıca nedenidir. Ceviz ise kötü kolesterolün panzehiridir diyebiliriz. Evet değerli dostlar, ceviz kalp krizine neden olan kan pıhtılaşması riskini azaltır. Ayrıca arterlerin sağlıklı kalmasını sağlar. Cevizin içerdiği hem tekli hem çiftli doymuş yağlar yükselen kolesterol seviyesini düşürür. Ceviz omega yağ asitleri açısından zengin olduğu için tehlikeli kalp ritimlerini engeller. Kalp krizi riskini azaltır. Ceviz doyurucu besinler içerdiği için yemek yeme riskini azaltır ve hatta diyabeti yavaşlattığı düşünülmektedir. Bundan dolayı olarak kalp hastalıkları riskini azaltır. E vitamini arterlerde meydana gelebilecek plak oluşumunu engeller ve kalp tıkanıklığının oluşmasına izin vermez. Evet, ceviz içerdiği besin ve mineraller aracılığı ile kanın pıhtılaşmasını engeller ve kan dolaşımının daha iyi olmasını sağlar. Bu durum kalp hastalıklarına yakalanma riskini azaltır. Evet değerli dostlar, gelelim kolesterole faydalarına. Günlük 4-5 tane ceviz tüketiminin kolesterolü düşürdüğü bilinmektedir. İyi kolesterol seviyesini yükseltir ve kötü kolesterolün yükselmesine engel olur. Bununla birlikte damarların çevresini temizler ve genişlemesini sağlar. Böylece kalp hastalıklarına yakalanma riskini de azaltmış olur. Diyabete faydaları. Diyabet hastalığında karşılaşılan en sık sorun kan şekerinin yükselmesidir. Bu arada Rabbim tüm hastalarımıza şifalar nasip eylesin. Ceviz ise kan şekerinin makul seviyelerde kalmasına yardımcı olmaktadır. Böylece diyabet hastalarının kalp hastalığına da yakalanma riskini düşürmektedir. Kansere faydaları. Değerli dostlar, cevizin kanser hastalığını tedavi ettiği söylenemez. Fakat kanser hastalığına neden olan faktörleri ortadan kaldırabiliyor veya hastalığa yakalanma riskini azaltabiliyor. Düzenli bir şekilde ceviz tüketimi dolaylı olarak kansere karşı metabolizmanın direncini arttırıyor.
Tüm kanser hastalarımıza Rabbim şifalar nasip eylesin. Kemiklere faydası. Bazı uzmanlar cevizde bulunan kalori miktarının kiloya neden olabileceğini iddia ediyor. Fakat buna karşılık büyük bir çoğunluk ise aşırı şekilde beslenilmediği sürece cevizin içerdiği kalorinin kemiklerin güçlenmesine katkı sağladığını belirtmektedir. Değerli dostlar, ayrıca ceviz tüketiminden sonra meydana gelen kalorinin vücut tarafından depolanmadığı belirtiliyor. Evet, gelelim beyne olan faydasına. Ceviz şekil olarak da beyne benzediği için en çok vücudumuzda beyin organının gelişmesine katkı sağlar. Bazı bilim adamları besin maddelerinin hangi organımıza benziyor ise o organa faydalı olduğu yönünde iddiaları var ki ceviz de görüntü olarak beyne benziyor. Fakat cevizin beyne benzemesinin ötesinde ciddi anlamda beyne faydaları var. Özellikle stres ile mücadelede antidepresan görevini üstlenen ceviz, uyku sorunu olanlar için de şifadır. Yatmadan önce yenilen ceviz, içerdiği triptofan yardımı ile uyku sorununuzu çözebilir. Evet, son olarak cilde faydalarına gelelim. Değerli dostlar, omega 3 yağı ve zengin bakır içeren cevizin cilde çok faydası vardır. Her gün 2-3 ceviz tüketimi cildin elastikliğini arttırır ve ciltteki hücrelerin canlı kalmalarına yardımcı olur. Değerli dostlar, ben bugün bir bilgi öğrendim diyorsanız ve bu tarz videolarımızın devamının gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, paylaşmayı ve en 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 önemlisi abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, şifalı bilgilerle kalın.